Barışın Yolunu Açmak başlıklı konferanstayız. Barış için Toplumsal Girişim Organizasyonu. Sizin de bu girişimin bir parçası olduğunuzu da biliyorum. Bugün bu organizasyonun biçtiğiniz anlamı nedir? Neden buradayız? Belki biraz bize bu organizasyon ve konferansın amacını anlatabilir misiniz?
Evet, bu topluluk Bahçeli'nin Ekim girişiminden sonra gelişen olayları hep beraber nasıl bir imza kampanyası olmuştu. Epey de bir iyi karşılandı. Ondan sonra ilk imzacılar olarak bir araya gelip bu süreci Bahçeli'ye değil de toplumsal olarak bu barışı kendine dert edinmiş, gerçekten beka değil, barış için barışı dert edinmiş insanlar olarak daha ilerletelim bu çalışmaları. İşte çeşitli mecliste görüşmeler oldu, basın toplantıları oldu ve böyle bir konferans düzenlenmesi de yine Barış için Toplumsal Girişim kendi önüne koyduğu aktivitelerden bir tanesi olarak bugün burada bu yol nasıl açılır? Hani vardır ya, değil mi? Yol varsa gideceksin ama yol yoksa açacaksın. Şimdi hem bir yol var bizim, dünya deneyimleri var. Bu topraklarda yaşanan acılar ve üretilen çözümler ve çeşitli çözüm süreçleri yaşandı. Yani ilk aklımıza gelen Oslo, ondan sonra işte 2015 çözüm süreci ama onun dışında da gerçekten irili ufaklı çok girişimler oldu. Ama bir taraftan da bir yol da açmak durumundayız. Yani bizim derdimizse Türkiye Demokrasi, Emek ve Demokrasi Güçleri olarak biz daha bunu nasıl derinleştirebiliriz? Bugünün anlamını ben böyle görüyorum. Belki daha sorularla da açabiliriz.
Evet, biraz da aslında katılımcıların çeşitliliğinden ve farklı arka siyasi planlarından da bahsetmek isterim.
Evet.
Bugün konuşmacılar arasında çok farklı siyasi geleneklerden kişiler de var.
Hı hı.
Buna nasıl bir anlam biçiyorsunuz? Bugün buradan belki de nasıl bir yan yana gelme hali bekliyorsunuz ve nasıl bir sonuç bekliyorsunuz?
Hı hı. Bence konferansın en önemli özelliğinden bir tanesi bu. Gerçekten meseleleri, yani bugün neredeyiz? Bu Yola nasıl daha bir ilerleme kaydedebiliriz? Hukuki ve idari neler yapılması lazım? Bütün bunları tartışacağımız bir konferansa yani spektrumun, Türkiye toplumsal spektrumunun çok çeşitli kesimlerini, sivil toplum olsun, siyasi partiler olsun yani davet edildi. Bülent Arınç da var, CHP milletvekilleri var, grup başkan vekilleri var, DEM Partili arkadaşlarımız var. Alevi Bektaşi Federasyonu'ndan arkadaşlar var, diğer gruplardan insanlar var. Zengin zengin bir program ama tabii yeterli değil. 3 panelde sonuç olarak bu kadar tarihsel birikimin getirdiği, hem birikimin getirdiği önümüzde hani acılar yaşanan, ıstıraplar var. Hem birikimin getirdiği buradan nereye gidebiliriz? Çünkü çok değişik bir barış süreç mi artık adı neyse bir durumla karşı karşıyayız. Sondan başladık gibi dünya deneyimlerine bakarsak ama bunun arkasından yani bu yoldan ilerlerken neler yapılmalı? Bugün biraz yani çok tabii hepsini kapsamanın imkanı yok ama bir ilk olarak yani Barış'ın toplumsal girişim yapabilir, başkaları yapabilir ama bütün toplum kesimlerini konuşturabileceğimiz, birlikte yani gerçekten bu toplumsal kültürel kesimler bir araya gelmeli ki çeşitli etnik gruplar tabii ki Kürt meselesi diyoruz. Bu Kürtler meselesi değil esasında. Bu herkesin meselesi ama nedense Türkiye'nin batısındakiler şey anladılar. Ya bu Kürtlerin meselesi. O konfor alanı var ya, o konfor alanında olmak çok rahatlatıcı bir şey tabii. Ama bugün geldiğimiz noktada gerek mesela Halkın Demokratik Kongresi ve Halkın DEM Parti olarak yani Türkiye'nin Türkiye satında gerçekten çok toplantılar, halk buluşmaları, bin bir çeşit bu barış sürecinin, bunun bir sürece evrilmesi için çalışmalar yapılıyor. O bakımdan hani geniş spektrum çok önemli olduğunu inanıyorum ben de.